Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de Doug'ı bin kupa yapacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben yanlışlıkla bir el attım Doug'la ve kazandım. Önceki videoda canım istedi biraz. Onu kastım. Sonra biraz oynadım. Düşürdüm. Sonra geri yükselttim aynı kupaya. Çok iyi ya. <laughs> Hadi bakalım. Devam edelim. Çok boş yaptım. İnşallah bugün açılırsa. Burada galiba internet çekmiyor. Ben diyorum buradan terk ediyorum.
Yo, where my peeps at?
Ah, burada çekiyor, tamam, okey. O zaman ben buraya kuruluyorum şöyle. Okey, tamam. Düello'dan çık kardeşim. Daha biraz düello'da duralım. Orada biraz kasalım. Son videoda bir kayıt gitti. O yüzden son yerlerini çekemedim. Neyse, devam ki. Suyumuza yudum alalım. Tamamdır.
Going in at the deep end, my dudes.
Telefon tutacağıyla oynayacağım şimdi. Üstüne koydum. Parmaklarımla. Ya niye internet oldu? Üzül emoji atalı.
Uh, let's just hang.
Burada internet niye çekmiyor? Dag'ı alabilirsin. Yani. Aa, tamam, internet geldi.
Let's just hang.
Tamam. Ben tekrardan kuruldum buraya. Yanıma gelecek yani. Oo, tövbe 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 tövbe. Gelirsen ulti basarım. Net ve açık. Nerede oldum biliyorum. Gel buraya. Bu maç kaybettim ben net. Bak bir de dislike atıyor. Ben şöyle döneyim. Sigma boy. Zehir.
O, o nasıl tutturdu? Neyse. Moral suyundan içiyorum.
Come at me, bruh.
Yutkunma sesi çok güzeldi. Yam yam. Ne atmışlar? Neyse, süper olmadan üç, üç oyun kalmıştı ve zor oldu. Okey to. Ne oynasak? Ben buradan çifte geçiyorum. Bunlar kalsın. Ah, üç bin olmuş. Buradan bir bakalım. Yetmiyor ya.
Let's dive into this splashy showdown.
Ne kadar lazım? Hmm. Artık kupa kasmaya odaklanalım sadece. Sadece kupa. Sadece. Bunu alırsak elli oluyor. Burada kaç verdi?
Yo, I got the munchies.
elli daha. bin dört yüz. Bir sonraki için ne kadar? Zaten biz üç bine geleceğimiz. üç bin üç üç bin pardon üç bin. üç bin üç yüz yazıyordu. Kafam karıştı. Sihirli suyumuz.
Come at me, bruh.
Yeah, yeah, yeah.
Aynı bunu diyecektim. Benim yerime dedi. Onu sen al. Oy, niye bu kadar kasıyor? Sorabilir miyim? Ya. Hop, fake fake fake. Bir ağlayalım. <laughs> Niye internet kasıyor? Ben burada duruyorum. Leon gelirsen gel.
Cheesy.
Tamam, kızmayacağım. Kızmayacağım. Nefeslerimi tuttum.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Ben kalkanı alıyorum. Ee, süper doluş. Süper özel kullanıyoruz. Özel atış kazanmak önemli. Bir de ultim de olsun.
<laughs> Adamın adı çok Sigma bu. Bakalım, bakalım. Arkadaşlar artık altta hani bilmem ne bilmem ne olduğunda bilmem ne oluyor falan yazıyor ya. Hepsini ezbere biliyorum. Söyle sıkıyorsa diyorsanız
Going in at the deep end, my dude.
bilmiyorum. <laughs> Öylesine söyledim. Hadi bakalım. Yani o kadar ezberledim sayılır. Öyle ölürsen ama ben yazıklar olsun diyeceğim de kesti direkt. Ultim doldu. Ya.
Go easy. Keep it cheesy.
Hmm. Hmm. Kendime can bas. Can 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 bas. Joe. Sana artık maymun Joe diyeceğim.
Going in at the deep end, my dudes.
Canım sıktılar. Selam.
A shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat.
Hihihi.
Gentle voice calling from afar that lifts
Ben de şöyle şunu basayım. Heveli olsun. Çift hesaplaşmaya veda ediyoruz. Ve Aa, bunu kazalım. Çünkü az kaldı. Çok az kaldı. Ve ben bunu hatta ben bunu seçtim. Oh no. Oh, hayır. Oh. Oh no. Tamam. Stu main olduğumu söyleyeyim. Zaten Stu ve Dyna oldu, Edgar olduğunu ve yani bir sürü main'im olduğunu herkes görmüş, bilmiş olsun istedim. Hop, noklar. Hop.
Biz kaçma. Kaçırırız. Küfür gibi oldu yine. Gıcık oluyorum kararlara. Şimdi bir, bir dalış gerçekleşti. Hayır, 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 hayır. Hayır, benim için öldür onu blok. Blok <laughs> ya. Dilim dönüyor. Blok dedim buraya. Bloka blok dedim. Çok dilim dönmesi. Evet. Ben konuşmayacağım bir daha ya. Birinci ezin. Ho ho ho. Ben hepsini tek atarak geçtim. beşte beş, beşte beş, beşte beş, on beşte on beş yaptım. Ve o sandviç basları alacağım. Hayır. Hayır. Vereyim. Niye kaçamıyorum? Tamamdır. Şimdi bir Bonnie'ye bir yardım yapalım. Orada oradan açmak. Yes. Yok.
Tamam. Sinirlenmeyeceğim. Bunu nasıl vuramadın Piper? Tamam, adam geliyor. Kazanma imkanı sıfır. Adam oynayamıyor ki. Buna tek atamayacak. Adam üstümüze açmayı biliyor. Ben şöyle göstereyim. Tamam. Yok. Hayır, hayır. İleride ben yer değiştireceğim. Sinirim çok var. Nasıl insanlar biliyor da yani. Ne yapmışlar? Artık. Gönder kanka. Atma. Okey tamam. Şimdi alanların takımımıza, kulübümüze bakın. Bu arada bu sahte diyorsanız yanlış, yanılıyorsunuz. Bu gerçek ve Furkan abi de burada. Kendisine selamlar söylüyorum. Onun da videolarına bakmanızı öneririm. Ama benimkilerine bak. Çünkü bu benim kanalım dostum. Ya hakikaten yine benim sürekli yer değiştirmem lazım. Bir şeyler patlıyor. Tamam, ben buraya adam kesmek için geldim. Neyse, iyi oynadım. Şu melek şeyleri olmasa hayat daha güzel olur. Oo. Boom.
Güçlü adam. Yok. Uy. Mendi. Acıların çocuğu. İçinden güzel iltifat edici sözler söylüyor. Tek oraya gitmeyeceğini biliyorsun dostum. Ama sen vallahi ne yapıyorsun? Kaçıncıyım? Merak ediyorum. İkinciyim hala galiba. Silah değişikliği. İkinci özel silah.
Betty is my name. Sweetness ain't my game.
Alırsın sen.
Lifesaver!
İlerlemiyor. Oh güzel. Çaktım. Ya. O Piper. Hmm.
Lollipop Rock!
Tamamdır. Bütün hepsi gitti galiba. Nam nam.
Try my special candy.
Bir tane kalmış. Aman. B. B.
Nyam nyam. Ben şöyle bir geçeyim. Şöyle gidiyoruz, çıkıyoruz. Gidiyoruz, zıplıyoruz, koşuyoruz, ulti basıyoruz. Ay çok daha kalkıyor. Alır mısın? Aldı adam. Ben de verse hemen de atacağız. Ama benim internetim yok. Hayır. Hmm. Aman. Crawford çekin. Değil mi? yedi Ronaldo. Tamamdır.
Evet, bu da böyle bir şeydi. Tamamdır. Eksiye düştü. Hiçbir şey yapamadım. Video uzadığı için bakın. Evet, bayağı uzamış. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.